Ya ZantEge geldi, ortam yandı. Sahne ışık oldu, beat'i ben yaktım. Zapat'la birlikte okuyoruz kanka, bu show bitmez reis burada. Kapılar açıldı, herkes bağırdı. ZantEge show diye sahne çağırdı. Flow ve kalemi tutamazlar. Biz gelince herkes susar donarlar. Sokak mıydı açık gözler spotta. Ayak sesim duyulur her bir noktada. Ege sahnede kural ben yazdım. Rap dediğim buysa ben imza attım. Hater doluysa gelse sorun yok. Bizim style başka, onlar hep. Show başladı kanka, durma bas gaza. ZantEge sahnede eğlence tam gazda. Du hast alles wieder Gestalt. Nehme ZantEge Siklen. Baba Egvanto Dugent. Frambuaz aromalı kek.